Mescitte namaza gelmiş insanlar var camide. Mescid-i Nebi'de dönem Hazreti Ömer'in dönemi. Hazreti Ömer'in halife olduğu, Emirül Müminin olduğu dönem. Böyle bakıyorlar namazlarda çok muttaki, çok takva sahibi insanlar. Hazreti Ömer'e geliyorlar, diyorlar ki, ey Ömer, Halife Hazretleri, Emiral Müminin, o zaman çok halife ifadesi de kullanılmıyor herhalde. Ya Emiral Müminin, ey müminlerin emiri diyorlar. Biz mescitte, camide bir takım adamlar gördük. Çok takva sahibi adamlar. Dikkatinizi istirham ediyorum lütfen. Camide adamlar gördük, bir takım insanlar gördük. Çok takva sahibi insanlar diyorlar Ömer'e. Hazreti Ömer diyor ki, siz onlarla komşuluk yaptınız mı? Yapmadık diyorlar. Komşuluklarını bilmiyoruz. Peki siz onlarla yolculuk yaptınız mı? Yol arkadaşlığı, uzun bir yolculukta insan bütün makamından, mevkiinden, varlıklarının pek çoğundan sıyrılınca yolculukta gerçek kimliği ortaya çıkar, rol yapamaz büyük oranda. Yolculuk yaptınız mı? Yapmadık diyorlar. Peki o mescitte gördüğünüz takva sahibi dediğiniz insanlarla alışveriş yaptınız mı? Bir şey satıp bir şey aldınız mı? Yok, onu da yapmadık diyorlar. Ha, siz onları camide, mescitte boyunlarını sallarken gördünüz. Dikkat edin, takva boyun sallamakta değildir diyor. Dikkat edin, takva boyun sallamakta değildir. Kıymetli kardeşlerim.